Diyarbakır İl Müftülüğü Aile ve Dini Rehberlik Büromuzun hazırladığı Ailemin Sohbet Günlüğü programımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde il vaizimiz Sayın Telvin Özkaya hocamız ile birlikte aile içi çatışmalarda çözüm becerileri konusunu konuşacağız. Kıymetli hocam, hoş geldiniz. Hocam, aile içi çatışmalarda nasıl bir çözüm yolu geliştirilebilir?
Ee, yeni bir yuva kurulurken taraflar ömür boyu huzur ve güven içinde yaşamayı hedefler. Bu hedefle yola koyulur. Ailede bireyler arasında duygu ve düşünce farklılıkları, tartışmaların, hatta bazen çatışmaların yaşanmasına sebep olabilir. Bu da son derece olağandır. Çünkü farklılıkların, tartışmaların olması o aileyi sağlıksız bir yapıya dönüştürmez asla. Hatta dönüştürmemelidir de. Ailede huzuru yakalamak, bu gerçeği kabul edip probleme uygun yaklaşım tarzı ve problem çözme becerisi geliştirmekle ancak mümkün olabilir. Evlilik öncesi taraflarda birbirlerine olduklarından farklı görünebilirler ya da taraflardan birisi diğerinde hoşlanmadığı bir davranış olduğunu fark edebilir ve fark ettiği halde eşinin bu yönünü evlilik içinde düzeltmeyi hedefleyebilir. Bazen de eşlerden biri diğerinin kendine benzemesi için onu zorlayabilir. Bu düşünce ve davranış kalıpları tartışmalara zemin hazırlar. Eşler birbirlerinin bütün davranışlarını beğenmeyebilirler elbette ki. Her yönüyle aynıleşen iki insan olmak tek yumurta ikizleri için bile söz konusu değildir. Ve bu kadın ve erkeğin duygusal, davranışsal farklılıkları noktasında bu farklılıkların yaşaması son, de, son derece normaldir. Ee, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gerçeğe işaret buyurmuştur ve insanlara eşlerinin hatalarına odaklanmak yerine onların olumlu yönlerini öne çıkarma tavsiyesinde bulunmuştur. Çünkü olumsuzluklara odaklanmak birbirine huzur kaynağı olarak yaratılan iki insan arasında nefrete kadar varabilir ve kötü duyguların oluşmasına da sebep olur. İki farklı ailede yetişen iki insan eş olmuştur ve aynı evi paylaşmaya başladıklarında da önceki hayatlarında edindikleri farklı alışkanlıkları sebebiyle de anlaşmazlıklar yaşayabilirler. Bu noktada her iki taraf da birbirine zaman tanımalıdır. Yani problemler çözülmeden uzun süre bekletilirse de daha büyük çatışmalara zemin oluşturabilir o zaman.
Ve taraflar niyet okumaya gitmemeli ya da bir takım beklentiler içinde olmamalı. Bunun yerine aile olmanın sorumlulukları, eş olmanın gerektirdikleri, istedikleri, istemedikleri ve hissettiklerini açıklıkla ve nazikçe birbiriyle paylaşmalıdır. Böyle davranınca geçimsizliğin önlenebileceğini görürüz. Eşlerden her biri kendi için istediğini eşi için de muhakkak istemelidir. E, hocam. E, o yüzden bazen aile bireyleri arasında anlaşmazlıkları kendi başlarına çözmekte yetersiz kalabilirler. E, yapılacak şey o durumda nedir diye sorabiliriz. Buna e, Rabbimiz Nisa suresi otuz beşinci ayette işaret buyurmuştur. Her iki tarafın ailesinden aklı selim sahibi, aile hayatıyla örnek olan, ailenin sırlarını koruyabilecek, adalet sahibi, tarafları doğruya yönlendirebilecek niteliklere sahip birer e, hakem belirler. Hakemlerin aileden olması mahremiyetin korunması açısından önemlidir. E, ama diyelim ki ailede arabuluculuk yapabilecek özelliklere sahip bireyler yoksa e, o zaman aile dışından da yardım alınır. E, Bu noktada aile ve dini rehberlik bürolarımız da bu arabuluculuk görevini e, yapmaktadırlar. Çünkü konu hakkında gerekli bilgiye ve problem çözme becerisine sahip olmayan üçüncü şahıslar araya girerlerse aile problemlerinin daha da büyümesine de bazen sebep olabilirler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine iletilen aile problemlerinde hakemlik yapmıştır ve kendisine başvuran kişilerin şartlarına göre de onlara çözüm önerileri getirmiştir.
Çok teşekkür ederiz hocam. Peki hocam, bir koca evliliğin gerekliliğini yerine getiremiyorsa kadın boşanma talebinde bulunabilir mi?
Ee, İslam dini aile kurumuna ve onun korunmasına çok önem verir. Ee, Ancak eşler arası geçimsizlik ileri dereceye ulaşmışsa ve evlilik çekilmez hale gelmişse o zaman boşanma bir çıkar yol olabilir. Ama en son başvurulması gereken bir çaredir. Kur'an-ı Kerim'de de boşanmadan önce evliliğin devam ettirilmesi için fedakarlıkta bulunulması, hoşnutsuzluk veya soğukluk halinde bile tarafların meselelerini konuşarak halletmeleri öğütlenir. E, aralarındaki anlaşmazlık daha ileri safhaya gittiğinde o zaman kadın ve erkeğin ailelerinden e, hakemler seçilir ve bu vasıtayla eşler arasındaki anlaşmazlık giderilme yoluna e, gidilir.
Bugün il vaizimiz Sayın Telvin Özkaya hocamız ile birlikte aile içi çatışmalarda çözüm becerileri konusunu konuştuk. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, huzurla kalın.